Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle latte yapacağız. Ee, nefis olacak, muhteşem olacak. Evde kendiniz latte yapmanın keyfine varacaksınız. Hemen yapımına geçiyorum.
Latte yapımı için gerekli malzemelerimiz granül kahve, toz şeker ve su. Bütün malzemelerimiz aynı miktarda olacak. Ben altışar tatlı kaşığı ölçtüm. Bu da şöyle yarım çay bardağı kadar ya da çay bardağıyla da ölçebilirsiniz. Yarım çay bardağı granül kahve, yarım çay bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı suyu karıştırma kabıma döküyorum. Ve şimdi bütün malzemelerimi koyulaşana kadar çırpacağım.
Latteyi çırparken derin bir kap kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü çevreye sıçrama olabiliyor. Çırpma işlemimiz üç dakikada sonuç veriyor. Muhteşem, kıvamlı, güzel latte köpüğümüzü hazırlamış oluyoruz. Hazırladığımız latte kremasının artanını buzdolabında saklayıp bir gün sonra da yine latte yapımında kullanabiliriz.
Lattemizi çırptık. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi artık servis aşamasına geldik. Servis aşamasını dilediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Ben çikolata sos ile süslemek istiyorum. Evde çikolata sos yok ise nasıl çikolata sos elde edeceğimizle ilgili ben daha önce video çekmiştim. Evet, şimdi malzemelerimizi birleştirelim. Şöyle tekrar kıvamını görmenizi istiyorum. Muhteşem güzel bir kıvam aldı.
Sıcak süt kullanıyorum latte yapımında. Bardağımı yarıya kadar sıcak süt ile dolduruyorum.
Lattemizi yaptık. Artık içme zamanı geldi. Latte yapımım bu şekilde idi. Çok pratik, çok kolay. Ee, pastanelerde gördüğümüzde nasıl oluyor dediğimiz latte bu kadar basit. Ee, deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Seval'in Günlük Yaşamı kanalımı takipte kalıp abone olup izlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.